Kendilerine ait zeytin bahçelerinde hasadını yaptıkları zeytinlerin bir kısmını ayak sıkım yöntemiyle zeytinyağına dönüştüren iki kız kardeş, çok zor şartlarda elde ettikleri altın değerindeki zeytinyağının bir kısmını çocuklarının sağlığı için kullanırken diğer kısmını da gelir elde etmek amacıyla satmaya çalışıyorlar. Nazilli'de yaşayan iki kız kardeş atadan kalma doğal üretimlerle dikkatleri üzerlerine çekiyor. Çocuklarının sağlıklı büyümeleri için en doğal gıdaları üretmeye devam eden kız kardeşler, günümüzde altın değerinde olan ayak zeytinyağını atadan kalma yöntemlerle üretiyor. Nazillili kız kardeşler en doğal yöntemlerle zeytinyağı işleyerek çocuklarına yediriyor. yüz yıllık ahşap teknelerde ayakta sıkılan bu zeytinyağı ise altın değerinde. Zeytinyağı sıkımında en doğal yöntemlerden biri olan ayakta sıkım tekniğini dedelerinden devralan Nazillili kız kardeşler, büyük zorluklarla elde ettikleri delice zeytinyağının özellikle bebekler ve çocuklar için şifa deposu olduğunu söylüyor. Nazilli'ye bağlı Kırsal Demirciler Mahallesi'nde kendilerine ait zeytin bahçelerinde hasatını yaptıkları zeytinlerin bir kısmını ayak sıkım yöntemiyle zeytinyağına dönüştüren Esma Ulu ve Ümmü Ercan isimli kız kardeşler, çok zor şartlarda elde ettikleri altın değerindeki zeytinyağının bir kısmını çocuklarının sağlığı için kullanırken diğer kısmını da gelir elde etmek amacıyla satmaya çalışıyorlar.
Eski usullerle yaptığımız bir gelenek. Bunu günümüze taşımak bizim amacımız. Önceden anneannelerimiz, babaannelerimiz bütün topladığı zeytinleri ayakta yağ çıkarırlarmış. Şimdi artık fabrikalar olduğu için zeytinler fabrikada yağ çıkarılıyor. İlk e, annemler bin dokuz yüz yetmiş beş yılında zeytinleri fabrikaya vermişler. Ama bizim amacımız bu geleneği devam ettirmek. Özellikle biz aşısız olan delice zeytinin yağını ayakta çıkarıyoruz. Çünkü bunu fabrikaya verebilmemiz için bayağı olması lazım. beş yüz kilo falan olmadan fabrikada sıkmıyorlar. Ama bu kadar zeytini, delice zeytini bulmak çok zor. Çünkü çok nadir yetişen ve çok kıymetli bir meyve. O yüzden biz onu diğer zeytinlerle karıştırıp e, e, faydasını hani karıştırmak istemiyoruz. Özellikle ayrı yapmak istedik. Bugün onu e, ablamla beraber ayakta soğuk sıkım bir şekilde e, yağını çıkarıyoruz. Çocuklarımıza en şifalı şekilde yedirmek. Yine fazlasını, e, kendimizden fazlasını biz bunu satıyoruz. Daha çok fazla bulsak aslında ihtiyacı olanlara da ulaştırmak isteriz.
Ama çok kıymetli bir şey. Önceden annelerimiz, dedelerimiz anlatırlardı. Kızım biz ayakta çıkarırız, çok güzel olur. Hatta üzerine kaymak bağlar, inciri banıp yeriz diye anlatırlardı. Bizler de onların yaşadığı o duyguları hem yaşamak istedik hem de bu geleneği günümüze taşımak istedik.
Biz biliyorsunuz dağ meyvelerini, yabani meyveler üzerinde çok duruyoruz. Ee, yani zeytinde durduğumuz gibi, sirkelerde gibi. Bunlar çok kıymetli şeyler. İçindeki maddelerden dolayı kullanılmasını isteriz yani. Herkes kullanabilsin. Çünkü çok zor ve meşakkatli bir iş. Öyle hani tonlarca yapılabilecek, yüz kilolarca yapılabilecek bir şey değil. Mümkün değil yani. Ben çocuklarıma içiriyorum, kendim de içiriyorum. Özellikle inciri geceden zeytinyağını koyup sabah yediğin zaman hem zeytinyağını hem inciri yediğinde kabızlık sorununa birebir, bağırsak sıkıntılarına birebir ve insanlarda hani hücre yenileyici özelliği olduğu için incir ve zeytinin zaten Kur'an-ı Kerim'de geçen bir nimettir. İkisi de çok şifalı. İnsanları bu şekilde tüketmelerini tavsiye ederiz yani.